Evet bakın Firavun için ne diyor Allah Teala? Ve adalle firavunu kavmehu ve maheda. Firavun kavmini sapıttırdı, onu hidayete getirmedi. Hepsinin de yükü ona. Onlar da ona uyduğu için biz de ne yapacağız? Efendimiz niçin Mekke ile uğraştı? Niçin Hudeybiye anlaşmaları bu kadar bir şeye hicret etti? Yani bu kadar bütün ömür boyu niye uğraştı? Yani alırdı Hazreti Ebubekir'i, Bilal Habeşi'yi, gelin bir tesbih çekelim bir köşede. Kur'an'da okuyalım. Bana siz yeter. Niye Ebu Cehil'le uğraşayım? Niye Ebu Süfyan'la uğraşayım? Uğraşmazsanız dünyanın %1'i iman ederdi, %99'u cehenneme giderdi. Ya insanların çoğu kuvvetten anlar. Ne zaman Mekke fethedildi? Dedi ki Arabistan'dakiler meğer haklıymış dediler. Yenince haklı oldu. Nasıl? Yenince heyetler geldi. İzâ câ nasrullah vel feth ve ra'eyten nâsa. Sen diyor Mekke'yi fethedince göreceksin. Ve ra'eyten nâsa insanın yedhulûne fî dinillahi efvace fevfec. Halbuki bir haftada bir kişi inanmıyordu. Efendimiz'i gördüğü halde, yan yana geldiği halde, onu bildiği halde, Efendimizle muhatap olduğu halde inanmıyordu. Hiç görmeyenler bütün kabile geldi. İnsanlar neye bakar? Kuvvete. Şimdi ben tıptan ayrılmış olsam, tıbbı bitirememiş olsam, hafızı alır mıydınız beni buraya? Almazsınız. Nice? Ha? <laughs> Yok, benden ne takva hocalar var. Siz genel insanlar kuvvete bakıyor. Değil mi? Salih Hoca kuvvetli. Şimdi birinin örneğini verdim hanıma, o senin kadar kuvvetli değil diyor. <laughs> Yani insanın fıtratında var yani kuvvete inanmak. Onun için biz kuvvetli olacağız ki kuvvetle böbürlenmek, kibirlenmek için değil, o kuvvetle Hazreti Ömer gibi, değil mi? Kafiri indirip, değil mi? Kabe'de namaz kılmak için. İnşallah Hazreti Ömer gibi kuvvetimizi kullanıp Kudüs'te namaz kılmak nasip olur. Evet, evet. Hep bana, hep bana yok. Yani ben burada durayım da onlar acı çeksin. Allah Teala öyle bir insanı cennete almıyor. Yani benim çocuklarım en iyi okulları kazansın Türkiye'de. Hiç sıkıntı çekmesin. Lokman Aleyhisselam ne diyor çocuğuna? Okula gittiği zaman etrafına emri bil maruf yap diyor. Onun için de gelecek eziyetlere sabret diyor. Ya evet. Mevlam şuurlu nesil yetiştirmeye nasip eylesin. Evet. Tabi Hazreti Musa Tur Dağı'na gelirken Hazreti Harun'u neye bıraktı? Yerine durması için bıraktı. Bir Allah Teala dedi ki sen bana koştun böyle ama dedi. Onlar sapıttı yine dedi. Yine put sahibi, puta tapıyorlar dedi. Hazreti Musa bir sinirlen gitti. Harun'u neresinden tuttu?
Billahi ve rihseti. Sakalından ve alnından böyle. Düşün, herkesin önünde sarsıyor. Görüyor musun? Bakın burayı anlayın. Ya hocam Müslüman, tabii ki Müslüman yumuşak olacak. Müslüman Müslümana yumuşak olacak ama böyle yerde olmaz. Puta tapıyorlar. Bak şimdi buradan da bir şey öğreniyoruz. Kardeşi olmasına rağmen sen diyor nasıl diye engellemedin onları diyor. Ben sana halef bırakmadım mı diyor. Nasıl? Herkesin önünde sarsıyor. Hazreti Musa'yı görüyor musunuz kuvveti? Ondan o hepsini ilahları parçalayıp atıyor. Nasıl Hazreti Musa? Bak Hazreti Harun ondan daha güzel konuşuyor. Ama güç ve esas şey kimde? Mücadele. Evet. Benden sonra diyor peygamber gelse ya Ömer sen gelirdin diyor. Bu gücünle diyor, bu kuvvetinle diyor İslam'ı yayardın diyor. Allah hepimizi anlamayı nasip etsin. Evet. Diyor ki Hazreti Harun'un kendisi onu, ya İbn-i Ümmü, ey anamın oğlu, sakalımı başımı herkesin önünde çekmiş çekiştirme diyor. Beni herkesin önünde rezil etme diyor. Ben diyor yani onları anlatamadım. Aralarında da kavga çıkacak diye korktum, yapamadım diyor. Senin gibi yapamadım diyor ya. Evet. E şimdi ne oldu? Hazreti Harun'u atalım mı şimdi? Değil mi? Şimdiki kafayla onu dinden atarız değil mi? Hele putlara taptırmış, durmuş. Biz öyleyiz. Hemen harcamaya gelince nasıl? Hazreti Musa da bir insan öldürdü ama bilmeyerek öldürdü. Allah Teala da ne yaptı? Onu affetti. Biz şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Allah bizi ıslah etsin. Evet. Dünyanın sonu gelince insanlar konuşuyor. İn lebüstüm illa yemen. Ancak bir gün kaldık dünyada. Hani anlatıyoruz bize dertlerimizi. Oğlum böyle yaptı, hanım böyle yaptı. Ya bütün dertler bir günde bir günlük iş ya. Derdimiz Allah olmalı. Şeytan isabeti başka yere götürüyor. Allah'a zikredeceğimize, nasıl sağlam güçlü kul olacağımıza lüzumsuz yerde enerjilerimizi eritiyor. Evet. Evet. Muhakkak biz Adem'den de evvelden söz almıştık ama biz onu azimli bulamadık. Azimli bulamadık. Şeytan geliyor. Allah Teala bakın. Şimdi biz insan harcamayı nasıl seviyoruz? Diyor ki Hazreti Adem'e, bütün ağaçlardan ye. Her yerden ye, bir bu ağaçtan yeme. Bir bu ağaç, bir de şeytanın dediğini dinleme. Nasıl? Ya şimdiki dünyadaki şeye göre ne kadar az değil mi? Bu dünyada bu kadar saldırılara rağmen bu kadar az. Bakın şeytan nasıl geliyor? Hel edüllüküm ala şeceretin huldin ve mülkine. Sana ebedilik ağacını göstereyim mi? Yani ya zaten orada ebedi kalacaksın. Yine Allah adına daha çok tüylü emelle nasıl kandırıyor? Ya kandırıyor. Allah bizim ayağımızı sabit kılsın. Evet, son şundan bitiyor. Şimdi gündeme geçeceğim. Allah Teala da men arada an zikri, kim de benim zikrimden, böyle yerlerden, Kur'an ehllerinden, camilerden, şuurlu Müslümanlardan uzaklaşırsa feyne maişeten danka nahşurum yemel kâme, kıyamet günü kör olarak karşıladım. Allah muhafaza eylesin.
Heh. Bunu cep telefonunuza QR kodu olarak okutacaksınız ki yani birbirimizi haberleşebilelim. Bazı sohbetleri başka yerlerde yapacağız. Hem buranın canlı yayın yapılabilmesi için bana bunu rica ettiler. Tabii esas organizasyonu kuranlar benden çok çalışıyor. Ben bir saat böyle artist gibi geliyorum. Allah razı olsun Külünk ailesinden. O evlatlarını çok şuurlu yetiştirmiş maşallah. Konuştu ama. Aldınız mı? Oldu mu? Derdimi anlatabildim mi? Değil mi? Kuvvetli olmak gerekiyor. Yan yana gelebilmek için, değil mi? Cemaat olmakla. Safları sıklaştırmak gerekiyor. Bak her yerde aynı. Birbirimizi tanıyacağız, yan yana geleceğiz. Ki bu gençliği kurtaralım hep beraber. Gündem nerede ya? Gündemi aşağı indirmiştik. Her neyse şundan başlayalım. Evet. Değil mi? Hele hanımlar, değil mi? Kurbanda erkekler bir yerlerimizi kesiyoruz. Damar kesiliyor, dışarı kan akmaya başlıyor, değil mi? Su tesisatında olsa, değil mi? Gidip ana vanayı kapatıyoruz. Tesisatçıyı çağırıyoruz, değil mi? Kesiyor, işte değil mi? Boruyu yeniliyor. Bazen vanayı, bazen kaçıran yeri değiştiriyor. Vücuttaki damar ağı dünyanın kaç kere çevresini dönüyor? Ne kadar uzunluğu? 2 kere değil mi? Dünyanın çevresinden 2 kere daha uzun. Bu kadar tesisatta bazı yer kesiliyor şimdi. Şimdi ne olacak? Bazen de gece çarpıyoruz değil mi? Bir tarafa çarpıyoruz, kanıyor. Şimdi o kanayan yerden kan dışarı çıkıyor. Vücutta onarmak için hücreler var. Adları trombosit. Bunların işi bu yeri onarmak. Nasıl buluyorlar peki bu kadar yerde? Düşünebiliyor musun? Bu kadar uzun bir yerde tesisatçı bile, değil mi? Şimdi hanım bir şeyi yeniletti. Dedi ki nereden bulacağız dedi. Yani kırılması lazım dedi. İçeriye boru sokacağız. Yani en iyisi dedi idare edebiliyorsan et diyor. Nasıl? <laughs> Bak görüyor musunuz? Şu an modern teknolojide bile yani diyor yeri bulana kadar çok kesik kıracağız diyor. Onun için diyor çok akmıyorsa diyor <laughs> idare et diyor. Nasıl? Şimdi bizi tanımayan 1 milimetrenin binde biri kadar bu trombosit o deliği buluyor. Nasıl? Sonra arkadaşlarını da çağırıyor. Hepimiz yan yana gelelim diyor. Hepimiz yan yana gelelim. Burayı kapatalım. Nasıl? Burayı kapatalım. Sonra ustalar geliyor. Yavaş yavaş orası tekrar damar yenileniyor. Hücre yaratılıyor. Yani hocam ben krem aldım. Ne kremi? Yara iyileşmesini Allah Teala, yani hücrenin yenilenmesi.